ABD ÇİN'İN devlet medyasını kara listeye aldı. Amerikan Sesi haberine göre ABD'nin kara listeye alınan Çinli kurum ve şirketlerine yeni kuruluşların eklendiği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Perşembeden bu yana Çin'in ABD'deki faaliyetlerini kısıtlamak için 4 Çin medya kuruluşunu daha kara listeye aldığını açıkladı. ABD ve Çin arasındaki gerginliği daha da tırmandıracak bu hamleye ilişkin ABD Başkanı Trump geçtiğimiz hafta Pekin'in Hong Kong üzerindeki kontrolünü sıkılaştırmasına karşı misilleme önlemleri alacağını belirtmişti. Reuters'a göre ise Çin'deki kuruluşların ABD'deki faaliyetlerini kısıtlayan yeni liste arasında Çin'in Merkezi Halk Radyo Televizyon Kurumu, CCTV ve Çin Haber Ajansları da yer alıyor. Washington bu yıl Mart ayında Çin'in ABD'li gazetecileri sindirmesi ve sınır dışı etmesi nedeniyle ABD'deki Çin devlet medya kuruluşlarının sayısını 160'tan 100'e düşüreceğini açıklamıştı. Buna karşılık Çin Mart ayında New York Times, Wall Street Journal ve Washington Post'un Çin'deki tüm Amerikalı gazetecileri işten çıkarmıştı. ABD Ticaret Bakanlığı geçtiğimiz ay 33 Çinli şirket ve ajansa yönelik yaptırımların 5 Haziran Cuma günü yürürlüğe gireceğini duyurmuştu. Kara listeye alınan şirketler arasında Çin'deki en ünlü yapay zeka yüz tanıma teknoloji şirketlerinden biri olan Dongfang Wanli Teknoloji Şirketi ve Çin'in siber güvenlik şirketi Qihoo 360'ın Doğu Türkistanlı Müslümanları izleme projesiyle ilişkilendirildiği öne sürülüyor.